Merhaba arkadaşlar. Bugün Arya'nın doğum günü. Onun için böyle süslemeler aldım. Şimdi burayı hazırlayacağım. Ona sürpriz bir parti yapacağız. Çok mutlu olacak. Çok heyecanlanacak eminim. Bakın Hello Kitty'li aldım her şeyi. Böyle 6 rakamı. Çünkü Arya 6 yaşına giriyor. Burada bardaklarımız, çatallarımız. Şöyle bir taç aldım. Ve gözlüğü var. Happy birthday yazıyor. Yani iyi ki doğdun demek. Bakalım. Burada da böyle çok güzel bir süs var. Ay, açabilirsem. Şurada açılmışı vardı. Size göstereyim. Böyle bir süs. Bunları şimdi duvarlara asacağız. Süsleyeceğiz. Ondan sonra da Arya'yı çağıracağız. Sürpriz diyeceğiz Arya'ya. Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz. Böyle bir poşet balonumuz var. Al bakalım Nadir. Hadi bunları şişir böyle güzelce. Çabuk çabuk şişirelim de bir an önce. Arya görmeden hazırlık yapalım. Çabuk ol Nadir hadi. Balon zinciri yapacağım arkadaşlar. Böyle kırtasiyelerden falan alabilirsiniz veya süsleme dükkanlarından. Arkadaşlar Arya'ya çok güzel bir sürpriz hazırladım. 2 tane yeni elbise aldım ona. Onun haberi yok. Görünce çok mutlu olacak, çok sevinecek. Bakın biri böyle prenses elbisesi, tacı, pelerini. Biri de böyle Hello Kitty'li doğum gününe uygun. Hadi çağıralım Arya'yı. Arya! Odana gelir misin? Bir sürpriz var Arya. Hemen de geldin ha. <laughs> Arya! Beğendin mi sürprizi? <laughs>
Niye iki tane aldın?
Hangisini beğenirsen onu giy diye aldım.
Bir Hello Kitty aldığı için bunu.
Güzel mi elbiselerin?
Evet.
Hadi şöyle bir üstüne tut, al askıdan. Hah, şöyle bir üstüne tut. Onu mu giyineceksin?
Evet, çünkü doğumgünü Hello Kitty.
Evet. Tamam, hadi giyinip gelelim biz, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Arya şimdi giyinecek. Arkadaşlar 3, 2, 1 deyince Arya giyinecek, tamam mı? Hadi sayıyoruz. 3, 2, 1. Tada! Arya hazır. Şöyle bir dön bakalım Arya etrafında.
Çok yakıştı anneciğim. Bu güzel kıyafetler ayakkabısız olur mu? Olmaz. Nadir gel Nadir.
Bu da prensesin ayakkabısı.
Oo! Çok güzel değil mi? Pespembe simli. Beğendin mi? Hadi giyelim bunları da. Şöyle bir yan dön bakalım. Ayakkabına bakalım. Ay çok güzelmiş Arya. İndir eteğini bakalım şimdi. Geriye git biraz. Wow. Hadi bakalım Arya. Git de gel. Heh, yürüyebiliyor musun? Çok güzel oldun. Rapunzel'im benim, prensesim benim. Hadi şimdi diğer elbiseyi deneyelim mi? Hadi deneyip gelelim. Tadam! Arkadaşlar bakın bu elbise de böyle oldu. Bence bu çok güzel oldu. Konseptimize bu uyuyor değil mi Arya?
Evet.
Evet. Tut bakalım parmağımı.
Çünkü
Bir dön bakalım. Woohoo! Şu ayakkabıları gösterir misin şöyle? Şöyle yap. Ay harikasın ya. Hadi bakalım. İyi ki doğdun prenses. Hazırsın doğum gününe. Evet Arya'cığım, peki burayı gördün mü? Ta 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 tam.
gözlerimi kapattım.
Hadi gel yavaşça in. Nasıl olmuş?
6 yaşına giriyorum.
Evet, beğendin mi? Bakın arkadaşlar böyle oldu.
Hey. Bayağı bir güzel olmuş.
Evet. Beğendiniz mi?
Ben çok beğendim. Ben de.
Arkadaşlar bakın şöyle ne kadar güzel oldu.
Aa, tavana bak.
Evet, buraya da böyle bir şey astık.
Aa.
Bugün Arya'nın doğum günü. Hadi oynayın beraber. Hadi şimdi hediyeleri açıyoruz, tamam mı? Anne ile babanın hediyesi. Uras gel sen de anneciğim, oturun şeye, koltuğa. Koltuğa oturun, hediyeler geliyor. Babası, hediyeler gelsin.
Geliyorum.
Hadi gel. Çabuk, bizi merakta bıraktın hadi. Bakalım ne hediyeler geldi bu sefer.
Aa, iki tane mi?
Bakalım. Şimdi
Evet.
Aa, üç tane.
bu Uras'ın, bu Arya'nın, bu da bir tane daha Arya'nın.
Evet.
Ben gördüm.
Biri anneden biri babadan Arya, tamam mı?
Ben gördüm. İçinden.
Ne gördün? Hadi açın, hadi yırtın hadi.
Ben biliyorum artık.
Ben ikinize birden bir şey aldım. Arya, öbürünü yırtar mısın sen de? Çünkü abinle aynı.
Piyano çıktı.
Evet, hem de biliyor musunuz mikrofonlu.
Bende de piyano. Bende de piyano.
Mikrofonlu, evet.
Bende de piyano çünkü ben görmüştüm. Bu gerçek piyano mu?
Evet, gerçek piyano. Ne sandın? Sahte piyano mu alırım ben size?
Yoksa oyuncak mı?
Oyuncak ama gerçek yani.
Anne bunun mikrofonu yok.
Var var içinde. Bak içinde çıkar.
Hı.
Arya oradan değil anneciğim.
Evet, mikrofonu kablosunu piyanoya takıp çalıyorsunuz, tamam mı?
Arya açalım.
Arya bunu açacak. Arya bu çok güzel. Seni seveceğim bir şey.
Ben ne biliyorum.
Ya biliyor musun?
İçinden böyle gördüm.
Bu Barbie ama büyük Barbie ve şeyleri var.
Ya söyleme.
Evet. Ne olduğunu görüyor musun Arya? Bornozu var Arya. Bornoz istiyordun ya. Bornozu, terliği, ayakkabısı. Bir bize çevirsene bir de. Bakın arkadaşlar böyle bir şey.
Makyaj.
Selfie çubuğu bile var. Bizim YouTube'da çektiğimiz selfie çubuğu gibi. Bunlar da saç boyası anneciğim. Saçı arasına koyup geçirince böyle rengarenk saçlarını boyuyor.
Gerçek mi?
Ya evet, gerçek boyuyor.
Ben hemen açıp yapacağım. Bu benimkisi.
Odanda oynarsın biraz sonra, tamam mı?
Bu benimkisi değil mi? Ay bu benim.
Evet, ikisi de aynı. Biri bornozlu hali, biri elbiseli süslenmiş hali.
Ay ikisi de benim.
Onun gibi süsleyeceksin işte, tamam mı?
Telefon var mı? Benimkinin pili yok.
İçinde var her şey. İçinde telefonu da var Arya.
Heh.
İçinde, kutunun içerisinde çıkıyor.
Aa.
Evet.
Ben açacağım.
Tamam, aç. Güzelce aç bakalım. Evet, Uras da piyanoyu çalıştırdı. Hadi Uras, çal bize. <laughs> Konuşsana mikrofona bir. Eller havaya de.
Anne çıkıyor zaten sesi.
<laughs> Çok güzelmiş.
Acayip çok beğendim.
<laughs> Ben oğlumu unutur muyum? Oğluma da aldım. Ben sana kıyamam.
Unutmazsın tabii anne.
Evet, mikrofona konuş. Bir Level C5'ten bir şarkı söyle. Bak burada modlar var.
Yok ben ne bulacağım?
Modlar var. Basınca kendi kendine şarkı çalıyor bir yerlerden. Denemiştim ben de şimdi unuttum. Şuradaki tuşları bir dene. Arka müzik çalıyor onlardan.
Anne bir dakika. Dur olmadı. Hangisi?
Evet, Arya da açıyor hediyesini. Paramparça etti şu anda. Evet. Hadi. Heh. Arya'cığım yavaş. Yavaş. Evet. Çek. Çek. Aferin. Şunu da, bunu çekemiyoruz. Üstünden çıkartacağız. Tamam, dur bakayım. Şöyle bir gösterelim arkadaşlara. Ay.
Pentifi bile var.
Tokaları var.
Aa ben bundan çok istiyordum.
Evet, salatalık maskesi o. Evet, bakın selfie çubuğu, telefonu, makyaj malzemeleri, terliği, tara.
Benimkisi de
Şimdi hepsini çıkartalım, tamam mı Arya?
Pati, a pati ya pati, a pati ya pati, a, aha aha, kesife, kesife, sitin hane.
Hı. Baştan al. Apati apati.
A pati ya pati, a pati ya pati, A pati pati a aha aha a pati pati a pati pati a pati pati a aha aha kesife kesife setin haniye.
<laughs> Mikrofonu ağzına tut ağzına. <laughs> Arkadaşlar şimdi size hazırlıklarımızı gösteriyorum. Dolma, şöyle bir kurabiye, domates salatası. Şurada krokanımız var. Burada mercimek köftemiz var. Bunu açmıyorum biliyorsunuz zaten. Burada böyle kuru baklavamız var. Tahinli cevizli. Burada güzel böyle kurabiyelerim var. Hep üstlerini örttüm arkadaşlar. Misafirler gelince açacağım. Burada tabaklarımız, peçetemiz. Gördünüz mü? Her şey hazır. Misafirleri bekliyoruz. Evet, şöyle yakından süsleri de göstereyim. Evet çocuklar, duygularınızı alabilir miyim? Mutlu oldun mu Arya'cığım?
Evet, çok mutlu oldum. Doğum günümde ben bu yaşına giriyorum.
6 yaşına giriyorsun, evet.
Çok mutluyum.
Benim şu anki duygularım
Hı.
neşe,
Hı.
sonra
Mutlu musun sen de Arya'nın doğumgünü olduğu için? Bir yaş daha büyüdü.
Evet, bir yaştan büyüdüm.
evet, yakında da benim var.
Senin yaşına giriyorum yani.
Evet.
İki tane daha bu yaşına girersem senin yaşında olacağım.
Ama ne yazık ki o fark hiç kapanmıyor Arya'cığım, biliyorsun değil mi? Hep aranızda 3 yaş farkı olacak. Abim büyük olacak. Çünkü o 3 yıl önce doğdu. İyi ki doğdun Arya. İyi ki doğdun Arya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Hadi iyi ki doğdun Arya. İyi ki doğdun Arya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aferin. Çok güzel üfledin. El salla. Kaç yaşına girdin sen şimdi? Sen şu an kaç oldun?
6.
6 mı oldun? Seneye ilkokula başlayacaksın. Kocaman oldun. Yeni yaşın kutlu olsun prenses. Evet arkadaşlar, hadi videoyu kapatalım artık. Hediyelerinizi beğendiniz mi peki?
Evet, ben çok beğendim.
Evet, ben de çok beğendim. Hem bebek var hem de bir tane piyano.
Evet. Arkadaşlar bizim de durumumuz dört dörtlük değil ama çocuklar için can feda biliyorsunuz. Size can feda. Sizin de anneniz babanız eminim elinden gelen her şeyi yapıyordur. Sakın annenize babanıza küsmeyin. Bana onu almadı bunu almadı demeyin, tamam mı? Anneler babalar Maddi durumu izin verdiği sürece, manevi durumu izin verdiği sürece çocuklarına dünyaları feda eder. Biz sizin için dünyaları feda ederiz güzel yavrularım. Tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. <laughs>
Abone olun, like atın, bildirimleri de açın.
Evet.